Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın altıncı bölümünü oynayacağız. Ben oynamıştım aslında ama tabi koymadığım için.
Bilgisayar çok kasıyor.
Aynen. Altı demir pişmiş. Oy. Abi benim bütün itemlarım gitmiş abi.
Nereye?
Bilmem ki. Bir de şunların canı fullenmiş. Neyse.
Neyse game mode yap.
Şimdi hayır, game mode yapmayacağım. Kim vurdu lan yine?
Sen vurdun gel.
Ama havaya uçtu. Bu ne lan?
Evet.
Mezar gibi böyle.
Belki N T üç yüz üç vardır. Kas.
Kazmayayım.
Ya Utku cehenneme gidelim mi?
Yok abi, cehenneme obsidyen lazım.
Tamam yap.
Ama game mode'dan almayacağım. Hile oluyor.
Öf. Olsun.
Nasıl olsun?
Tamam kendin yap. Kendi taşlarından yap.
Diamond lazım ilk önce. Ondan sonra obsidyen bulacağız da.
Diamond bulmaya gidelim Utku.
Yiğit'cim. Olmaz. Hmm.
Ya Allah'ım ya. Korkuyor musun?
Yok.
Madene girmeye.
Tabii ki yani.
Ya ne korkuyorsun?
Ben bu dünyada N T üç yüz üçü keşfettim lan. Neyse. Ne yapacak şimdi?
Sen mi keşfettin? Yalana bak.
Keşfettim derken yani.
Gördüm.
Yani.
Nerede?
Burada.
Bu evde.
Hayır. Tek bloklar var böyle böyle. Hatta kanal, hatta video izleyenlere sorabilirsin. Yiğit, sen benim videolarımı izliyor musun? Niye?
Canım istemiyor.
Ya, İzlesene.
İzlerim. Utku mal mal hareketler yapma ya.
Abi ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Ben niye çekeyim?
Nasıl öğrenecek? Sen oyna o zaman.
Tamam çık.
Bak game mode'a girmek falan yok.
Tamam girmeyeceğim.
Al oyna. Arkadaşlar Yiğit oynuyor.
Evet madene gireceğiz.
Dur lan, spawn point çeken.
Ne yapayım?
Spawn point. Hah.
Kapıyı kırayım mı?
Hayır kırma. Sağ tıklayacağım.
Ya biliyoruz Utku.
Kapıyı kapatmadın.
Öf ne olacak Allah.
Kapıyı... Allah Allah. Maden bulalım.
Ben bir tane maden biliyorum ama orası, oraya ben girmedim çünkü kapısında Steve vardı.
Steve.
Ya Herobrine miydi bilmiyorum ama.
Ya girelim mi Steve'e bakalım. Ya ben anlarım bak.
Bu ne la?
Nerede lan?
Güller.
Laleler <laughs> lale. Çok güzeldirler. Nerede o maden kanka?
Ha.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Ben bir köy görmüştüm kanka. Üzerinde haç işareti vardı.
Hristiyan biri yapmıştır. <laughs> Hunger Games mi oynuyordun? Tek kişi mi?
Normal aynen. Yok la, Emir'le oynuyorduk.
Emir varsa zaten değişik bok olmalı çünkü bu Emir. Evet kankalar.
On üç tane yün topla. Bire bas. Bire bas şimdi. Ha. O beyaz şeyleri kes. Koyun onlar.
Allah ya. Utku bilmiyordum ya.
E, ne yapabilirim? Koyuna kürekle mi dalınır?
Ben dalarım. Kaç tane daha?
Bir. İki tane daha lazım.
Neyse şansımız varmış. Allah.
Hmm.
İnek
Ha tamam, bu kadar.
açıkmadı ondan.
Hayır. Hayır hayır yapma, kesme.
Gö Göt kaçtı.
Kesme kesme.
Ne istiyor? Yap.
Ha?
Ne yapacağız?
Bakayım kaç tane olmuş. İki tane. Çıkmamış.
Ver dedim sana. Ya Allah. Al üç tane. Üç tane oldu.
Bana mı veriyorsun?
Üç tane oldu. Yap ne yapacağını.
Hayır. Of, orada atraksiyon. Lan burada ben az önce lav görmüştüm.
Boş. Do görmüyor musun? Do donmuş.
Dur, ben böyle bakmıştım, lav vardı.
Uf, boş ver. Ya sen yapacağını yapsana. Aa madem ver ver.
Hayır hayır, hayır, çok korkuyorum ya.
Abi ne olur babanı şeyin var mı meşale?
Yok.
Kömürün var mı? Kömürden yakalım ateş. Abi zaten buralar kazılmış. Yarasalar. Bir şey yok. Aa kömür buldum. Ka kazıyım mı? Ah demir. Kazıyım mı?
Kas.
Su akıntısı var ya.
Abi çok korkuyorum ya.
Ya Utku ya bebek. Ulan.
Oğlum ikiye basıp kas. Daha var orada. Ver meşale yapayım.
Yap. Birkaç tane yap bana. Ben çok şey buluyorum.
Yapacağın kadar yap, daha fazla yap.
Al on altı tane. Ah!
Ya yarasa be Utku ya.
Oğlum ne yapayım? Oğlum ikiye bas kaz.
Şu çıksın şuradan.
Abi ben niye bu kadar korkuyorum ya? Oh.
Daha çıkacak buradan Utkucuğum. Ben buramı
Öf be, ne çıktı.
Daha var, daha var.
Hı, daha yok.
Neyse, kaç tane demir var?
Uf, orada da demir var.
Hoppa gidiyoruz. Oğlum ne korkuyorsun lan? Ben, sen bana söyle, ben sana hep kazarım. Ben kazmayı seviyorum. Al bak, ben ganimet buldum Utku.
Hı.
Al. Buradan ben diamond bulmadan çıkmam oğlum.
Alsana oğlum demiri aşağıda.
Alıyoruz.
Ka E'ye bas bir. Hı, oha, on iki tane. Hangi on iki tane topladım ben? Ha, şurada da var.
Oraya kazabilir. Ya amına ya.
Küfür yok dostum.
Benim sesim gelmiyor ki.
Geliyor. Annemin sesi bile geliyor ta karşı koltuktayken. Hatta televizyondaki reklamın sesi bile.
Ya.
Lago, lagı tutacaktı var ya gerçekten.
Hoppa.
Bir daha kazacaksın.
Ah. Game mode yapayım mı?
Hayır.
Düştü.
Git al Allah'ım ya. Şimdi dokuza bas. Bir yere koy, sağ tık yap şu yere.
Ne?
Sağ tık yap.
Lan yap.
Dur şurada. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi fare olmadığı için gördüğünüz gibi kalas koyuyoruz. Mermer koyuyoruz.
Ver kanki.
Aşağı doğru git kanka.
Hala korkuyor.
Dur F üçe bakayım. Ha, otuz beşteyiz.
Yarası öldüreyim mi?
Boş.
Bu ne?
Odun.
Kırayım mı?
Dur abi, dungeon buldum abi. Dungeon bulduk. Sa- sola gideceksin. Yok sağmış. Geri geri.
Kömür vardı.
Olsun oğlum. Git öldür.
Ne bulduk? Kazayım mı bunları?
Kaz abi. Tamam abi çık ya. Hiç güzel değil.
Al. Ya lazım olur abi. Kömürü de alayım oradan.
Ok. Bekle abi.